Yok. on iki kişi izliyor abi maşallah. Abi cringe ay abi ya. Ben yol yapışımı seveyim ya. Bu nasıl bir oyun oynama şeklidir? Enerji enerji, azıcık da sinerji. Dışarıda okul var, eve gelince tekrar var. Biraz boş ders lazım. Arkadaşlar sadece Minecraft arkadaşlar Skywars oynuyoruz. Bugün de arkadaşlar farklı bir şekilde karşınızdayım. Bugün ilk oynayışımı canlandıracağım. Ee, aynı zamanda hani ilk oynayışım şu şekilde. Shift'e basmayı bilmiyorum daha, e, jitter click yapmayı bilmiyorum. Hani aynı zamanda no shift challenge artı no jitter click challenge gibi bir şey abi. Tamam, chest'i açtık. Al şöyle teker teker. Al abim. Allah'ım ne kadar kanser bir şey bu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Anam birisi ok atıyor. Abi yapma, yazıktır, günahtır ya. Ta karşı adadan ok atıyorsun. Neyse teker teker yine şunları giyiyoruz. Kanser olmama challenge arkadaşlar bu video. Aslında envanter düzenim de yoktu ama e, şimdi yapalım yani, bir şey olmaz envanter düzeninden. İnşallah pantolon çıkar da. Bari böyle çapulcu gibi dolaşmayalım ortada, mülteci gibi dolaşıyoruz. Pantolon aynen abi, adam gibisin sen. Adamsın sen. Al al şunları al. Allah'ım ne kadar zaman kaybı. Alıyorsun. Hı. Tamam abi, giyelim şunu. Full set olduk arkadaşlar şu an. Bakalım oyunu kazanabilecek miyiz jitter click yapmadan da. Açıkçası merak ediyorum. Yani mesela altmış dört tane blok falan var ya, Eggwars giriyordum. Şöyle C T R L Q yapıp hepsini atmaktansa gidiyordum böyle teker teker atıyordum abi. Daha dün gibi hatırlıyorum. Ha bak ok atıyor. Kardeş, kardeş sende ok varsa bende de var yani. Sıkıntı yok. Hay. Bir de benim eskiden okum daha iyiydi. Kılıcım kötüydü, şu an tam tersi. Evet arkadaşlar, şimdi shift'e basmadan yol yapıyoruz. Allahu Ekber, şimdi öleceğim. Bu ne abi? Allah aşkına bu nasıl bir mantık? Hani internet kafede öğrendim ben zaten nasıl oynanacağını falan. Birisi dedi bana neden shift'e basmıyorsun dedi. Yol yaparken. Ben de o şekilde fark ettim yani. Bir de olta falan çok kullanmıyordum yani, o yüzden pek kullanmayacağım. At at, zaten canım gitmiyor. Yarım kalbim gidiyor da tekrar doluyor zaten. At. Kaç tane okum var? Keserim diyor. Vay. Vay Reis'e bak sen, özgüvenli çıktı. Abi tıklanmıyor. Heh, kestim lan. Ne oldu lan, hani keserdin? Neyse. Ee, buradan Evgenice'de çok çok selamlarımı iletiyorum abi. O zaman şunları şöyle atalım. Uf, çok zor lan. Ben zaten jitter, jitter click'i keşfettim. Ee, jitter click'i keşfettikten sonra arkadaşlar P V P'imde birazcık iyileşme oldu yani. Onun dışında P V P'm bayağı bir kötüydü yani.
Ne zaman jitter click'i buldum o zaman iyileştim. Şu an full büyülü setimiz var maşallah, nazar değmesin. Ortaya gidelim bence. Fazla zaman kaybetmeden. Abi. Tamam. Dur şuradan suyu da alalım. Aynen abi, güzel. Çok dikkat etmem lazım ortaya giderken. Zaten shift basmıyoruz. iki saatte anca gidiyoruz. Adamlar yukarıda mı? Ne yapıyorsunuz siz? Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah düşmem. Of. Abi çok zor lan. Şuraya bak, ilk oynayışım daha dün gibi hatırlıyorum. Ne kadar noob gibi oynuyormuşum. Evet. Şimdi bir de water bucket yapmaya çalışırdım, yapamazdım tabi. O yüzden şimdi yapmadım. Nerede bu adamlar? Pertal God kalmış bir tane. Kardeşim gelir misin? Benim de okum var. İyi, iyi değerlendirmeliyim. Gerçi ender incim de var. Abi ender inci satsam ölebilir mi? Ha, öldürdük, tamam. Evet arkadaşlar, ikinci partta da görüşmek üzere. Of. Bu video dediğim gibi aynı zamanda No Shift Challenge artı No Jitter Challenge arkadaşlar. Baya gıcık değil mi abi? Gerçekten işe yaradığını şimdi anladım. Ee, ayaklığı da alayım, deri ayaklık deri ayaklıktır yani sonuçta. Ee, hemen şunları birleştirelim. Tamam, geliyorum. Ender incimiz de var değil mi? Hemen ortaya bir ender incisi atalım. Tamam. Bir an fail oldu zannettim. Evet abi, yine sağlam set olduk arkadaşlar. Ortaya ilk gitmenin gerçekten çok iyi avantajları var. <laughs> Evet, şimdi yukarıda mı bekleyeyim ben? Şöyle shift basayım. Tabi shift basmayı bilmiyorum derken normalde böyle eğilmeyi biliyordum abi. Dediğim gibi sadece yol yaparken ve chest alırken shift basmasını bilmiyordum yani. Dalsam mı abi diyor. Dal lan. Bak yukarı çıkıyor. Ya abi gel işte, adam gibi kapışalım, yukarı falan çıkma. Adam geldi. Lan ben Tamam gel kardeşim. Kestim bunu. Gel şimdi sen gel. Ben neden eskiden olta kullanmıyormuşum ya? Valla cidden şaşırıyorum. Çok önemli bir şey olta. Oğlum bak. Al işte öldü. Hemen şöyle bir Gapple'ımızı da yiyelim. Ha, sandıklar yenilendi. Hadi Gapple çıksın. A aşağı bir zehir atacağım beyler.
Aşağı bir zehir atacağım. Gel. Gel bakalım şimdi. Hop. Kapatayım şu suyu. Ha, iki kişi kalmışız. Ya dur diyorsun, temin kaşınma diyordun. Hadi gel bakalım. Adamlar gelmese kesiyordum. Ben de jitter click yapsam kesiyordum yani, adamların gelmesine gerek yok yani. Anladım abi, tamam. Ben bir crafting'den şey yapayım en iyisi, kazma. Lazım olacak. Hemen şöyle. Tamam. Abi bu kadar da yapma be. Harbi diyorum bak, bu kadar da yapma. Al işte öldü. Şu anda efsane bir map geldi. Gördüğünüz gibi ortaya yol yapmamız gerekmiyor. Zaten hazır yol var. Onun için güzel yani. Gençler daha fazla bu tür videolar için like ve atmayı da unutmayın yani. Ve aklıma değişik değişik e, fikirler gelebiliyor bazen işte böyle. E, ilk oynayışımız e, merak edenler için çekmek istedim ben de bu şekilde. Lütfen pantolon çıksın. İşte bu ya. Dualarım kabul oluyor. İşte bu. Yani başka bir şey istesem olacakmış demek ki. Envanter yalnız bayağı bir karıştı. Abi şuna bir ender incisi atmak istiyorum ben. Tamam, kestik. Eskiden bir de block hit falan bayağı bir yapıyordum işte. Yani tek faydalı yaptığım şey block hitmiş yani. Onun dışında ne jitter click yapmayı biliyorum, ne yol yaparken shift'e basmayı biliyorum. Bayağı saçma sapan oynuyormuşum yani ilk oynadığımda. Adamlar var ortada. Clean up kokusu aldım sanki. Dur şu adamı clean up atacağım. Canı azdır büyük ihtimalle. Aynen abi, siz kapışın. Kapışın. Adamsın kardeşim, saldı. Buradan Clip B'ye de çok çok selamımı iletiyorum Azos. Senin canın full olsun, öyle kapışalım, tamam mı? Şimdi jitter click yapmadan bayağı bir zor kapışma olabilir. Abi block hit'in faydaları. Hadi. Block hit'in faydaları abi. Evet. İşte bu style power. Hadi. Katniss mı? Abi olmadım. Kılıç diyor. Vallahi kılıçla ben bayağı bir kötüyüm şu an. Anam anam, hayır düşmeyeceğim. Aa öldürdüm. Öldürdüm. Aha. Bu arada YouTuber tagını aldım. Ee, o YouTuber tagını aldığım için de özel bir video gelecek arkadaşlar. Ay şu an kanser oldum. Şu an kanser oldum abi. Bu adam bana doğru gelmeyi düşünüyor herhalde. Suyum yok mu? Tam da lazım olduğu zaman da olmaz zaten. Ben kartopu atma bana. Rica ediyorum. Zaten shift basmıyorum.
Bak. Benim arkamdan gelecek. Bak bak bak, ok atıyor. Haydi bismillah, ha, geldik. O da arkamdan geldi tabi. Görmüyormuş gibi yapacağım. Chest açıyormuş gibi yapacağım. Ee, şöyle. Hadi gelin bakalım, gel. Adam geldi. Bak ne dedim, bu taktik her zaman işe yarar yani. Ve öldürdük. Hayır, aşağı düşmeyeceğim. Hayır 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 hayır. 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 Ya ben ilk oynayışımı seveyim ya. Ben ilk oynayışımı seveyim. Kardeşim Master, sana bir şey demiyorum zaten. İyi ki dalmışsın. Ee, videonun başında şey demiştim. Salmayın yoksa challenge olmaz diye. Ama çok kanser abi, bu ne ya? İki saat envanteri boşaltmaya çalışıyorum böyle. Bakalım bize ne lazım? Pantolon, ayaklık lazım. Ve onlar da çıktı. Full set olduk bile. Daha büyülü itemlarımız da var. Mis gibi işte. Ee, enderincimiz de var. Ne var? Ne ararsan var yani. Hop, aldık şunu. Şu adama gitsem mi ki? Hadi beyler, bu adama doğru gidiyorum ben. Anam düştüm. Kardeş neredesin? Aa, ender incisi atmış o da. Ya herkeste mi ender incisi var? Keşke ortaya ataydım ben de. Bilseydim ortaya atardım yani. Allah'ım cringe. Ama alışıyor gibiyim ya şu an, shift bas yapmadan yol yapmaya alışıyor gibiyim. Abi çok zor lan, çok zor. Heh, geldim. Şöyle gelen geleni. Yürü lan. Bu adam benim. Tamam, ikisini de öldürdük. <laughs> Gel gel, sen de, sıra sende. Biz full setiz abi. Bak bu yakıştı mı şimdi? <laughs> Abi tamam tamam, bir daha olta atmayacağım. Bir daha olta atmayacağım. İlk oynayışımda çünkü bu kadar olta falan kullanmıyordum. Hatta hiç kullanmıyordum neredeyse. Bir kişi kalmış zaten, adam da karşı tarafta. Şöyle shift basacağım. Abi arkandayım diyor. Hadi V S. Tamam tamam. Olta kullanmıyorum. Şu an sadece block hit falan yapacağım. Sakin. Sakin abi. Çok zor ya. Gapple mı attın, ne yaptın? Adamısın kardeşim sen, Gapple atmış. Buradan Clip Bey'e de çok çok selamımı iletiyorum. Hadi go. Go go. Hadi bilek gücüm. Bilek gücü adına.
Hadi. Adamsın kardeşim. Buradan Klip'e tekrardan çok çok selamlarımı iletiyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son parttan devam ediyoruz. Bu arada Önder'e de çok çok selamlarımı iletiyorum. Yani şansımıza arkadaşlar e, güzel setler çıkıyor yani. Güzel set çıkmasa da şu an e, bildiğiniz ayvayı yemiştik yani. Ender incisi de çıktı yani, daha ne olsun değil mi? Düştü. İbrahim'in bu. <laughs> Adam gözümün önünde aşağı atladı. Abi şuraya bir ender incisi atsam. Şimdi ortada adam var abi. Büyük ihtimalle bana ender incisi atacak. Ne dedim? Attım. Önder hadi Önder Önder. Abi efsane rekler. Ve aşağı düştü, evet. Bugün aşağı düşen düşene. İki kişi izliyor abi maşallah. Abi cringe ay. Abi ya. Ben yol yapışımı seveyim ya. Bu nasıl bir oyun oynama şeklidir ya. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, kendinize bakın ve